Adın ne?
Piyası.
Anlamadım.
Piyası.
Pelin Su. Ay çok güzelmiş saçlar.
Senin de? Orhan o.
Ben de Oktunç Orhan.
Saçlarını uzatıyor musun sürekli? Hiç kestirmiyorsun.
Benim de iyi mi Orhan?
He?
Bunun da oğla.
Oktunç benim de adım. O.
Doğduğundan beri hiç kesilmedi mi? Aa.
Galatasaraylı mısın yoksa?
E sıkılmıyor musun Pelin Su? Dön bakayım arkana.
Ha, çocuk ezilmesin. Gel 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 Pelinsu.
Gel gel gel. Araba geliyor. Araba geliyor.
Dikkat edin ha. Son sonra bir.
Oo, beline kadar geliyor. Hatta geçmiş bile. Ay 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 ay. Hii. Sen mi istiyorsun, annen mi istiyor? He?
Anne.
Annen mi? Sen sıkılıyorsundur biraz, değil mi?
Hayır.
Sıkılmıyor musun?
Sıkılıyor çok. Saçını durmadan.
Bence de ya. Yazın kestir. Bak benim gibi ol. Ondan sonra yine uzar.
Ama yakışmış.
Ya yakışmış ama kısa da yakışır. Çünkü güzele her şey yakışır.
Ben kafasını karıştırıyorum.
Değil mi ama? Hayır, gel, gel aman ezilme. Hı, sen abisi misin? Evet. Annene söyle, yazın kessin, kışa yine uzar.
Gel.
Tamam mı? Hadi bay bay. Ne güzel yer ya burası. <laughs> Ay, Pelin Su'nun gidişe bak.
Allah'a emanet olun.